Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne açıyoruz? Bugün troll açıyoruz. Troll. Hiç lafı uzatmayacağım. Açacağım arkadaşlar. Şurası saçlar çok güzel. Küçük bir troll açacağım. Bunu atalım gitsin. Şimdilik orada kalsın. Evet. Açıyorum. Ay. Bu arada çok konuşmadım desem yalan olur. Neredeyse hiç konuşmadım. O yüzden ay. Çünkü vaktimiz az arkadaşlar. Ah, depolamam çok dolduğu için şey oluyor. Ay hiçbir şey çıkaramıyorum. Bu nasıl çıkacak? Ben bunu çıkarıp geleyim en iyisi. Evet arkadaşlar. Şöyle açtım ben bunu. Şimdi en önemli kısım troll. Bu Puppy arkadaşlar. Puppy. Dur. Bende bir tane troll vardı ama anahtarlık olarak vardı. Onu da şimdi gösteremeyeceğim. Yani ay, çok güzel. Çok güzel. Benim o trollümün kafası böyle dönmüyordu. Bunun dönüyor. Çok güzel. Ay saçları yumuşacık. Saçları en önemli kısımları trollerin. Lastiğini şöyle bir çıkarayım. Küçücük lastik. Küçücük. Ay çok güzel. Ay şurada düşüp bayılacağım şimdi. <laughs> Kıyafeti çıkıyor gibi duruyor ama bir deneyeyim bari. Çıkartmayı. Ben bir deneyeceğim. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Çok kötü bir şey oldu. <laughs> Takmayı deneyeceğim. Ah, takıldı. Hiç takmamayı denememiştim. Arkadaşlar saçlarım var tam taramalık. Tam taramalık. Çok güzel. Kötü durdu. <laughs> Aldım ben de. Çok güzel saçları ama ya. Kolları dönmüyor ya. Bir şöyle takayım tacını. Yani iğrenç oldu. Toka gibi takacağız o zaman. Mesela şöyle. Değnek. Değneğini tutabiliyor. Arkadaşlar tutma özelliği bu. Böyle her şeyini bir takmayı deneyeceğim. Denemeyeceğim aslında, yapacağım. Her şeyini bir takacağım. Arkadaşlar bu arada kanalıma bakın. Eğer bir tane daha video çekeceğim bugün çünkü. Yani siz bunu izlerken çekmiş olabilirim mesela.
Neden kayıyorsun? Neden? Saçlarını tarayacağım şimdi kendi tarağımla. Aslında eski bir tarak. Çok eski bir tarak bu. Hemen 4-5 yaşındayken. Ya ipek gibi geçiyor ya. İpek gibi. Çok güzel. Allah. Sen bir şurada dur. Bu arada böyle bir özel şöyle Elsa ve Anna'lı karlar yağıyor. Herkes kapattı. <laughs> Ama tarakla ilgili değil. Trolle ilgili. Çok güzel. Acaba trollerin saçları olması nasıl olurdu? Ben de bundan bir tane daha var demiştim ya. Arkadaşlar. Ben de bundan şey var. Bunun bir tane arkadaşı vardı. Böyle solgun birisi. Partiler vermeyi, eğlenmeyi sevmiyordu. Yani bir şeyden dolayı. O şey de tam anlatılacak bir şey değil. İşte o vardı bende arkadaşlar. Ama anahtarlık olanı vardı. Şimdi Papi de var. Çok güzel. Çok çok güzel ya. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Çünkü sonra videoyu kapattıktan sonra hemen sonra bunu açacağım. Ne yapacağım? <laughs> Ne yapacağım? Görüşürüz. Hoşça kalın. Hoşça kalın.